Birinci yıl dönümü ve ben bir anne olarak, Yüksel bir baba olarak, işte Oya anne, e, Sema anne, e, sizin babalıktaki duruşunuzla ilgili bir e, anlaşılmaz bir durum var. Mesela Ajlan'ın e, mezarına gitmediniz. E, çünkü mezar fobim var diyorsunuz.
Şimdi onu, onu, onu evet, evet, doğru. Şimdi anlatayım ben.
Babalık nedir size göre?
Şimdi siz tabii bunu yakaladınız. Bu konuyu. Hayır, hayır, hayır.
Yakalamadım böyle.
Bir dakika.
Evet.
Konuşmaya başladım ama bırakın beni şimdi lütfen.
Peki konuşun, tamam, buyurun.
Aa, buyur, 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 tamam.
Buyur, buyurun, peki, buyurun.
Konu şu. Ha, yani sor, soru sordunuz, durdum.
Buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim. Ben de sorunuzun cevabını veriyorum.
Evet.
Ama yani soru kesmeyin. Bunlar ciddi mevzular. Bütün Anadolu, Türkiye, Türkiye biliyor. Şimdi burada ben vicdansız baba ilan edilmek istemiyorum.
Evet, ben, peki, buyurun, buyurun, peki.
Bir dakika! Vicdansız baba ilan edilmek istemiyorum. Bu çok kötü bir e, dokunuş. Bence bu Türkiye, Türk medyasına yakışmayan bir dokunuş ve sürekli bunun üstünde duruyorsunuz. Ben vicdansız bir baba değilim. Ben tersine dünyanın görebileceği veya gördüğü en vicdanlı babalardan biriyim. Bunu e, siz bilemezsiniz. Ben benim hayatımın bu genleşen e, e, portföy içerisinde, benim bu hızlı yaşamım içerisinde elimden geldiğince evlatlarımla son derece yakınlaşmalarım ve onları eğitmek gibi bir inceliğim ve hassasiyetim var. Ajlan niye caz şarkıcısı oldu? Kim yaptı bunu? Ben yaptım. Annesiyle beraber işbirliğimiz oldu ve bunu o şekilde yetiştirmeye çalıştım. Ben evladımın öldüğünü duyduğum anda kalp krizi geçirip yere düştüm. Bu vicdansız bir babanın resmi değildir. Bu vicdansız bir babanın resmi değildir. Ben niye düştüm yere?
Ama size vicdansız, ama size vicdansız demedik.
Ben niye yere düştüm? Onu niye bahsediyorsunuz?
Şenol Bey, size vicdansız demiyoruz.
Bahsediliyor.
Bakın, hayır ama zaten size vicdansız demedik ki.
Ben vicdansız bir baba değilim.
Yine hayır, kızmanıza gerek yok.
Ama böyle demek istiyorsunuz.
Sakin sakin konuşuyoruz.
Ama böyle biliyoruz, bunu düzeltmenizi istiyoruz.
Evet.
Evet, ben de
Neyse ki öyle biliniyor.
Evet.
o zaman ben niye düştüm yere?
Sakin sakin konuşuyoruz. Evet.
Ben size soruyorum. Niye düştüm yere?
Niçin düştünüz?
Evet, kalp krizi geçirdim, ondan düştüm. Niye yoğun bakıma kaldırıldım? Kalp krizi geçirdiğim için.
Evet, evladınızın üzüntüsünden.
Ve bunu, bunu, bunu ben üç ay yoğun bakımda kalmak zorunda kaldım. İki tane stent koydular kalbime ve kalbin ağ olduğu kadar da büyüdü. Yedi santim oldu. Ve bunu öyle yakın yerde duruyorum. Buna rağmen yaşamaya çalışıyorum. Siz hala bunu irdeliyorsunuz. Ve bu irdeleyişinizde beni son yedi, yedi buçuk santim, sekiz santimde öldürmek istiyorsunuz. Bizim hikaye bu.
Hayır, hayır öyle bir niyetimiz yok.
Kimse öldürmek istemiyor.
Şimdi ama ben şimdi hanımefendi söylüyorum.
Ajlan, yarın Ajlan,
Bir tababet açısından düşünün. Tababet açısından düşünün. Sekiz santim olduğu anda gideceğim. Ve yani gitmemi istiyorsunuz. Ve zaten önüne verir yani.
hayır.
Olur mu öyle şey?
Niye öyle diyelim biz?
Olur mu?
Yarın Ajlan'ın onuncu ölüm yıl dönümü Erol Bey.
Bakın şimdi.
Bakın ısrarla söylüyorum ben.
Ya ben efendim bakın şimdi siz benim benim hüzün ve üzüntü e, deviasyonumu, derecemi biliyor musunuz?
Bizim bir art niyetimiz yok. Yani şurada kızınızı anacağız.
Bilmiyorsunuz. Hiçbiriniz bilmiyor. Kimse bilmiyor.
Her baba üzülür.
Benim dünyada görebileceğiniz hüzün çerçevesinde ne kimi koyarsanız koyun kantara benimki daha az çeker. Şimdi ben hüzün denen olayı çok iyi yaşıyorum. Çok derinlikli yaşıyorum. Her gün kalktığımda böyle gözyaşlarıyla kalkıyorum. Bunu kimsenin yanında yapmak istemiyorum. Ben onurlu bir adamım.
Ama ama
İki bir gün Bilmem ne falan.
Biz size ağlayın demiyoruz ki.
Hayır, ben orada kendi başıma gidip içeride ağlıyorum. Ve bizim bizi böyle yoğun bakımda doktorlar durduramadılar beni. Doktorlar beni durduramadı. Ben böyle durduğum yerde ip gibi akıyor yaşlar böyle. İp gibi akıyor. Bu nedir? Bu vicdansız bir baba mıdır?
Biz vicdansız baba demiyoruz Erol Bey.
Hayır, hayır. Siz üzüntünüzü kendi dünyanızda, kendi içinizde yaşıyorsunuz.
Ama vicdansız baba resmi çiziliyor sürekli.
Hayır.
Hayır.
Bu çok yanlış.
Hayır. Bilmiyor.
Yanlış anladın.
Biz bunu aydınlatmaya çalışıyoruz.
Hayır.
Biz bunu aydınlatmaya
Hayır.
Ben sonra kızımla hiç itirafım yoktu.
çalışıyoruz.
İtiraf bir tek şuydu. Evlenmek istediği adam Brezilyalı bir futbolcuydu.
Evet.
Neyse, o oraya gitti. Ben evlenmelerine karşı çıkmadım. Ne, ne, ne yaptım? Dedi ki evlenme kızımla. Fakat bir ara bir, bir haber duydum. Adam kan kanseriymiş. Olabilir. O zaman döndüm. Kızıma hatta söylemedim. Arabada gidiyoruz. Arkadaşım var Hakan diye piyanistim. Ya kızım dedim. Bu adamla evlenmek istiyorsun güzel. Hani flört etsen ona bir şey diyeceğimiz yok tamam. Ama evlenmeye kalkarsan çocuklarınız olacak. Bu kan kanseri e, çocuklar olacak. Yani risk var dedim. Yapma bunu dedim. Yapma deyince karışma bana. Biraz itiraz etti. Bağırdı, çağırdı.
Ama sürtüşmeleriniz oldu.
Hakan bak. Bak.
Yani o bir
Hayır olmadı. Bundan başka olmadı. Hayır bundan başka olmadı.
hatta siz Erol Büyükburç, Büyükburç soyadını bile geri almaya kalkmadınız mı?
Bundan başka o gitti. Hayır, hayır bak şimdi bak bir dakika, bir dakika.
Hayır bakın ben de onu sormak istiyorum Erol.
Ben anlatıyorum bir dakika sabretme sanıyorsun. Buyurun, buyurun. Ondan sonra böyle bir hadise olunca bir aramızda bir e, orada bir münazara oldu. Hatta şeye gidiyor, marinaya gidiyorduk. Arabayı çektim. Ya kızım niye böyle düşünüyorsun? Yapma. Ve aramızdaki bu sürtüşmeyi ben üzülerek orada ayrıldım. Ve e, e, ayrıldım sanki ben muhalif bir babaymışım, onu evlendirmek istemiyormuşum falan. Ya dedim bırak kızım, tabii ki evlen, evlenmek ben baba olarak mutlu olurum. Ne demek? Ben senin evlenmenden yana her zaman tavrımı koyarım. Her zaman senin yanında olurum. Ama, ama dedim bak bunu, bunu düşün. Bak bunu bir düşün dedim. Bunu sonra dedim çocukların olduğu zaman o zaman yanarsın. O zaman tersine düşersin. Ondan sonra neyse arada annesiyle bana televizyonlara çıktı. Bir iki işte ya dedim niye böyle konuşuyorsun kızım? Açtım telefonu. Niye böyle yapıyorsun? Ben dedim sana bunu söylemekle suçlu mu oldum şimdi dedim.
Ama şimdi
Böyle bir e, husumet e, süreci yaşadık. Ve e, işte o sıralarda da işte giderken arabada e, kaza, o merhum hadise oldu.
Erol Bey,
Ben yani hala o üzüntüyü yani şu anda yani ağzım kurudu, dilim kurudu, her şeyim kurudu. Çok yani bu zor bir hadise. Yani
Herhalde evlat kaybetmek ne demek ya?
Şimdi ya.
Evet, Ajlan Bey'in başka çocukları da var da e, sizin bir e, bununla ilgili bir
bütün sonra gidelim, anladım, anladım.
Ama bir, bir V T R'miz var.
V T R'niz de var bizim.
Onu bir izleyelim, tekrar konuşacağız.
Evet.
Tamam. Tamam.
Pop müziğin dev ismi Erol Büyükburç, kızlarıyla olan İlişkileriyle pek çok kez gündeme geldi. Şöhretinin doruğundayken çok sayıda ilişki yaşadığı iddia edilen Erol Büyükburç'un beş kızı olduğu öne sürülüyor. Erol Büyükburç'un kanserden kaybettiği eski eşi Emel Büyükburç'tan olan kızı Evren başarılı bir piyanist. Ünlü sanatçının bir trafik kazasında kaybettiği kızı Ajlan Büyükburç da en çok tanınan kızı.
Unutma beni, unutama beni.
Erken yaşlarda başladığı müzik yolculuğunu derin bir trafik kazasıyla çok genç yaşta noktalayan Ajlan Büyükburç, billur sesi ve sempatik kişiliğiyle müzikseverlerin kalbini kazandı. Erol Büyükburç'un Türkan Hanım'la olan evliliğinden dünyaya gelen Ajlan, o daha çok küçükken anne ve babasının yolları ayrılınca babasından uzak büyüdü.
Ölünce sevemezsen seni.
Onu genç yaşta aramızdan alan kazadan kısa bir süre önce Ajlan babasıyla tüm bağlarını kopartmıştı. Babasının bir buçuk yıl evli kaldığı Gönül Hanım'la olan evliliğinden dünyaya gelen ve ciddi bir hastalık nedeniyle tedavi gören kızı Özlem'e yardım elini uzatmaması Ajlan'ı derinden etkilemişti.
Bana elden şarkılar söyleten kadın.
Ajlan bu dünyadan ayrılırken geride kız kardeşi Jeyan'ı da bırakıp gitti. İddialara göre Jeyan da Erol Büyükburç'un kızı.
Ajlan ve bir tane de öz kız kardeşi var, Jeyan. Ee, hiçbir zaman yardım görmemişler babalarından ve bir destek görmemişler. Ee, bu çok acı bir şey.
Erol Büyükburç'un nüfusuna geçirmediği Esra da ünlü sanatçının kızlarından biri olduğunu söylüyor.
Maneviyata daha çok değer verdim. Ben kendisine de bunu her zaman söyledim. Maddiyatın hiçbir önemi yok sevginin. Verilecek, kaybedilecek değerleri hiçbir maddiyat karşılamaz.
Bakalım Erol Büyükburç çocuklarıyla ilgili bu iddiaları nasıl yanıtlayacak?
Güzel yıldız gitti babam, babam, babam canım babam, varlığımın özü babam, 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 canım babam, aydınlığın yönü babam, babam.
Çocuk
Erol Bey, e, süperstarların çocuklarıyla çok geçirecek zamanları maalesef olamıyor diye ben bir gazete haberinizde okudum, bir haberde okudum.
yok, öyle değil. Hayır öyle değil. Hayır. Bu
Siz çocuklarınıza yeterince zaman ayırabildiniz mi? Siz böyle bir şey dediniz mi?
benim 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 kendi yaşam çizelgeme göre bakılırsa oldukça zaman ayırmış bir babayımdır. Yani bunda çok özenli davranmaya çalıştım. Özellikle terbiyelerin oluşmasında çok dikkatli olmuşumdur.
Sevgi verebildiniz mi? Yani terbiye başka bir şey de sevgi de çok değerli bir şey.
Ee, sevgiyi, sevgiyi yüzde yüz verme imkanım olmadı. Doğru. Bunu veremedim ama şöyle oldu. En azından bir araya geldiğimizde en yoğun şekilde sevgiyi nasıl aktarabilirim Ondan sonra davranışını geliştirmeye çalıştım. Yani onları böyle son derece öperek, severek, okşayarak öyle bir babalık yapmaya çalıştım. Yani gerçekten ve terbiyelerine çok dokunma, dokundum. Yani ahlak konusunda e, benim e, son derece derinlikli bir şeyim vardır. Yani ailemden aldığımı evlatlarıma vermek gibi bir sorumluluğum var. Bunu biliyorum. Bunu çok da güzel yaptığıma inanıyorum. Bir dakika. Ondan sonra e, e, Ceyhan'a gelince gerçekten bunlar içinde en mağdur Ceyhan oldu. E, Ceyhan'ı e, istediğim gibi şey demedim. Yani o ablasıyla kızı yani çatışınca bu hadisede Ceyhan yine gitti. Ben ona üzülüyorum. Yani en çok Ceyhan'ın, fakat yine ben telafi ettim. Arayı kapatmak için. E, e, yani Ajlan'la mütemadiyen medyaya çıktı. Dedim ki, dedi ki işte babam dedi şöyle suçlarım böyle. Ya dedim ne yapmak istiyor bu kız? Annesini açtım konuştum. Ne yapmak istiyor dedim. O, onu dedim Silvia'yla evlenmesini e, yani engellemedim ki ama kendisine bir akıl verdim. Buna karşın böyle bir sinirlilik ortaya koyuşu nedir? Ha, burada başka bir olay da çıktı.
Ben hemen o kızınızla röportaj yapmıştım.
Biraz e, Emel, e, Emel'le beraber ondan sonra şey, Emel e, rahmetli şimdi evet, ö, ölmeden e,
Eşini. Evet. Evet.
Emel
yani önce de ben ondan konuştum. Ya Emel dedim, yani çocuklarla dedim biraz dedim şey etmek istiyorsun, yani onlarla fazla ilgilenmek istemeyişin var ama dedim o kadar da mani olma dedim. Yani benim dedim görüşmek isteyişimi dedim lütfen engelleme. Tabii ki bu, bu senin belki beni bu kadar kıskanman ya da beni işte e, e, şimdi böyle demek istemiyorum.
Rahmetli Emel Hanım mı engelliyordu kızlarınızla ilişkinizi?
Ölmüşün arkasından konuşmak istemiyorum. Yani böyle bir hadiseye yakın duruşu olmuştur diyelim. Sadece bunu fazla irdelemeyin. Ondan sonra ben de onu kırmamak için e, bir keresinde yani e, müdahale edebilirdim. Orada etmemekte hata ettim. E, Emel biraz kızgın davrandı telefonda. Niye öyle yaptın dedim sonra bilahare. Ondan sonra öyle bir ters konuşma geçti aralarında. Ee, ve tabii burada Emel de kangren, şey, kanser son safhalarında metastaz yapmış. Hadi bir yandan da onu üzmeyeyim diyorum. Yani iki dere, iki arada bir derede kaldım. Ne yapayım? Yani orada can çekişen, e, evet, evet.
Ama annelik ve babalık hayattaki birinci işimiz diye düşünüyorum ben.
E, orada e, kadın ölmek üzere elini tutuyor senin. Ben, ben diyorum ne olur diyor onlarla muhatap et. Ya tamam diyorum, tamam ben gider görüşürüm kendileriyle. Ama onu da yapma bilmem ne. Rahmetli böyle dokunuşlarda bulununca ondan sonra beni beni çok zor durumda bıraktı yani o
Çok yanlış ama. Çok yanlış.
Evet, o yataktaydı.
bir ara. Ee, tabii yani
Yani ama
Konuşuyordu ama
istemiyorum yani.
Kızınızla, kızınızla
Emel de Emel Emel de yani gerçekten baş tacı sonsuz sevdiğim bir hanım olmuştur
ama bir Evet.
evet.
hayatımda. Gerçekten ona, ona
Ama içinizde de çok
Onu kaybediyordu
minnettar.
rahat.
E, yani, yani bir yandan oradan öyle şey deyince fakat sonradan yine telafi ettim.
Oğlunuzu da kaybettik.
Ajlan'la bugün Ceyhan'la görüşüyorum. Her zaman beraberliğimiz oluyor. Beraber oturuyoruz, konuşuyoruz, geziyoruz falan. Ama yani bu konularda benim biraz da e, yılgınlaştırdılar. Hayat öyle bir e, engeller koydu ki önüme. O koydukları engellerde engellerle beni, beni bayağı bu konularda böyle e, bir çekingen duruşa dönüştürdüler. Bunları detaylı anlatmak istemiyorum.
Ne gibi engeller?
E, yani bu engellerde mesela sürekli yakınlaşmalarımı e, yani bir, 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 bir e, olumsuz diyebilirim.
Bir tane de
Yani mahkeme düzeyine çekmek isteyişleri olmuştur. Ben hepsini evlatlarımı almışımdır üstüne. Evet işte yani bu kadar.
bir tane almadığınız
Yani
O, o başka, o başka bir konu.
evlat
O konu, o konu
ben isimleri söyleyebilir miyim?
O nedir?
Ben isimleri söyleyebilir miyim?
şimdi ben, ben söylüyorum.
Yani kabul, kabul ediyor musunuz şeklinde ben özellikle
Ana ben
Yani ben şimdi bir dakika, ben anladım.
sormak istiyorum. Bir Özlem var, e, Belgin var, Esra var.
Bir, ha. Ne belgini hele? Ne belgini?
Türkan Türksen Belgin isimli.
Belgini Ceyhan.
şey yap, şey
Yani
Düzeltin onu.
yap.
o Ceyhan oluyor.
Yazın, evet yazın Ceyhan.
Evet.
Onların aramızda hiçbir ihtilaf yok.
Evet.
Ve kızım e, Evren, onunla da hiçbir ihtilaf yok. Ve şu anda Mimar Sinan Üniversitesi'nde hem öğretim üyesi hem de konsertist piyanist ve e, e, korepetör piyanist, yani e, doktora tezinin üzerinde çalışıyor. Öbürü de aynı şekilde, Özlem de aynı şekilde aynı üniversitede, aynı e, boyutta ve müzikalitesi çok yüksek bir çocuk olarak e, gelişiyor.
Evet. Erol Bey. Erol Bey.
Annesiyle olan, ya ben anlatayım.